Hoş geldiniz. Uzun zamandır video gelmiyordu. Bunun sebebi meşgul olmamdı arkadaşlar. Bir haftadır video gelmiyor. Üzgünüm. Arkadaşlar, bu videomuzun konsepti takılma amacımız arkadaşlar. Şeylere girip, bayraklara girip lobi troll yapmak amacımız. Arkadaşlar, bu arada RP'de kaç? Bu arada kanala abone olan bir kişiye UC yatıracağım arkadaşlar. 60 UC yatıracağız. Şöyle hemen girelim. Girdik. Şimdi arkadaşlar alanlara emoji falan yapacağım. Artistik taslayacağım. Bak şimdi. Yok agam, bu da oyundan çıkmış. Hızlıca bir bayrak daha girdim. Atıldık agam. Atmasalar çok iyi olur. Oha. Ne oluyor?
Selamünaleyküm.
Şeyler artistik taslayalım agam.
Ne burası ya?
Gelme o zaman. Yavşak.
Toprak.
Vallahi ne burası? İnsan seçilir amına.
Yok gelme kardeş. Kardeş emojiniz var mı? Emojiniz var mı? Yok.
Agam. Buradan bir şey olmaz. Hı. Ya agam.
Kanka Veus haberiniz olsun.
Buradan da çıkalım agam. Evet agam, yine aynı. Şöyle. Ondan da bir şey çıkmaz.
Miraç.
Agam atıldık buradan da. Hep atıyorlar ya. Vallahi batıyorlar. Bunu yapalım agam.
Böyle
Adını da götünü bana şap şap yaptım holigana. Ağladı anası boşala, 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 boşaladı boşala.
orada bunlardan bir şey çıkmaz. Ve arkadaşlar bu kanaldan daha iyi şeyler gelecek. Yani <laughs> bu kanalda içerik üreteceğiz arkadaşlar. Bu kanalda içerik üreteceğiz. İçerik üreteceğim. Evet arkadaşlar, ne tür videoları yapmamı istiyorsanız kanala abone olun ve like atın. Bu arada ilk kanala abone olan kişiye UC yatıracağız. O yüzden kanala abone olun, like atın. Seviliyorsunuz. Buradan fazla bir şey olmadı. Ama siz bir like atıp bir abone olup destek verebilir misiniz? Bilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Bay bay.